Açtım. Kaydı açtım an FPS düşüyor, 60'a düşüyor direkt. Böyle bir saçmalık var mı ya? 85 alıyorum. Kaydı açıyorum, düşüyor direkt ya.
Gel Büyük Tokyo'ya gidelim ya.
Şu lootlara bakacağım ya, gideriz.
Ben ilerleyeyim mi oraya?
Vallahi ilerle de ölebilirsin yani.
Evet. Beni öldürebilecek bir adam daha. Ondan sonra. Enes bot var.
Geliyorum.
Çok çabuk gel.
Geldim, nerede?
Enes burada.
Ha, gördüm.
Enes büyük bina değil de şurada adam var.
Marked location.
Tamam dur. Allah'ım lütfen kanca.
Korkuyorum ama.
M4 artık. O da olur da yani.
Kral bomba niye attın ki şimdi?
Nerede adam?
Adam oynuyor.
Oynuyor mu? Dur geliyorum.
Hı hı. Karşı odada şu an.
Ha güzel. Girdim binaya sayılır. Karşı oda. Şurada değil mi?
Karşı tarafın hemen sağ. Hemen kapının sağında.
Oha yedi. Canı yok ha.
Oynayayım mı?
Dışarı çıktı. Ben üst kata çıkıyorum ya.
Bakayım.
Burada tut. Keşke sola gitsin de neyse dur. Bas bas. <clears throat> Gel gel.
Ya bir yat aşağıya. Ya kiti boşuna harcadı ya. Bana lazımdı o. İnşallah vardır daha kit.
Thank you.
Oha.
Hız var mı?
Mosin var.
Ha, Mosin'i alırım.
Yani çok şey var. Al kitap.
Aslında biraz bekleyeyim. Mosin'i alacağım.
Kit var şurada.
Tamam.
Sende kaç tane var?
Ne?
Kit. Araba geldi.
Toros geldi. Kit yok. En az 2. Kafa 2 2 tam 2'ler. Ha, ben şu DBS'de şu merdivenin başından bir geçeyim de.
Enes 3 lira.
Aa 3 olabilir, görmemişim. Canı yok onun, canı yok.
Onu iyi yapmadım.
Onun canı yok. Aşağı atladı.
Arda kit var mı? Canım yok şu an. Ona.
Baygın.
O bir kişi daha varmış lan.
Oy. Al kit attım.
Dur alacağım. Bot mu?
Gelen ne?
Burada bot.
Enes altta da var bot.
Hadi bota bir bayılayım ya Rabbim, lütfen ya Rabbim nasip et.
<laughs>
Nerede lan? Üste mi geldi o?
Bilmiyorum ki. Geziyor bir yerlerde.
Diğer bayılttım neyse.
Ulan <laughs> masum masum arkadaşını tutuyordu çıkarmış. <laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Lan ya.
Çık çık, müsait değil.
Lan ya Allah. Altı lazım mı?
6 lazım değil. Güzel kill çıktı da maçın başını alamadık ya.
10 mu şu an?
Baygın ha, baygınlar 10 olacak. Mosin nerede?
Mosin burada bak.
Marked an enemy's death crate.
Burada kar varmış, ben kar alıyorum.
Yok yok, ona bakma. Ona bakma işte. Ya Mosin kadar kötü bir KNT yok ya. Mosin'de kaç x'i var?
Karda 8x'im var.
Ha kart. Tamam. 6'ya attım ya buraya.
Bende 3 var ya, 3 buldum.
Şu botlarda bir uzatılmış yok mu kral ya? 30 mermiyle geziyoruz burada. Ayıp denen bir şey var ya.
Çıkılır mı? Nereye gideriz ki çıksak? Bakayım rotaya. Çok kötü geçmiş. Belki de buraya gelirler. Şuna drop'uymuş. Bakayım. Bak bunun yanlarında helikopter yok ha.
Allah Allah.
Ya da belki benim ayarlarım düşüktür ondandır. Baksana bir, var mı?
<laughs>
Ayarları düştüydüm.
Bakıyorum. Var lan.
Var mı?
<laughs> Var.
Ha. Düşük ayarlarda gözükmüyor ha.
Ben ya şu 6'yı saklayayım da.
<laughs>
<laughs> Ne olur ne olmaz.
Eskiden ne kadar 8x bulursam bulayım hepsini alıyordum. Ama çok eskiden yani. Sene 1900 o zaman.
<laughs> Tam ben diyecektim onu. Gidiyoruz mu?
Ha robot. <coughs> FIFA çok iyi olacak ya. Ulan o ağların sarsılması çok güzel. PlayStation 4'te ayarlar birazcık daha düşük açıldığı için mesela hani o şut hızı gösterme gibi bir teknoloji var ya, o orada yok.
Niye?
İşte büyük ihtimal oyunu kastırıyor. PlayStation 4'te de oynanabilsin diye onu açmamışlar orada mesela. Bilgisayarda açtığında olacak büyük ihtimal.
La ben tam Minecraft serisini oynamak istemiyorum da. Minecraft sürümünü oynamak istemiyorum da. Yani
Onu şey yapabilirsin ya. Kendi ayarlayabiliyorum. Ayarlar var.
abi ben adamın kafasındaki pikseli saymak istemiyorum. Boş gibi.
Dur bakayım, biraz bekleyelim.
<laughs> Aslan gibiyiz bu arada. <laughs> Ceylan bekliyoruz. Var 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 var.
Nerede?
Şura. Burada durursan görürsün.
Gördüm. Gördüm gördüm.
Anca manca atıyor.
Tamam tamam, gitsin, bekle, bırak. Drop'a gidecek o.
Oğlum kaskını yele hasar vermeyeydik lan.
Sakin ol. Zaten 3 kaskı var oğlum adamın. Ananı arvadını. <laughs> Durdu, açıya bak. Gözükmüyor, tamam.
Gel buradan gözüküyor. Gel buradan gözüküyor. Dönüyor.
Bir daha var lan.
Gidiyor. Adam gidiyor lan.
Bir daha var, bir daha. Şunu bayılttım.
Vur.
Allah, Arda beni çöksene bana bir. Sağda adam var, dikkat et. Tamam güzel, beni alsana. Şu ağacın arkasında adam var. Atamadım ya. Tam karşıda işte. Kral bu kayıt ne kadar kastırıyor onu ya.
Thank you.
Hepimiz çıktı oradan, vursana onu. La adam geçiyor lan.
Öldü. E bunlar 3 değil miydi lan?
Ya kim nereden çıkarttın?
Sen sıktığını bayamadın mı?
Bayamadım işte ya, oyun kastı, Tam vuracaktım.
Kral.
Motor geldi orada. Biraz vurdum.
Man.
Nerede durdu? Önemli bak o.
Gitti ya o kaçtı.
İnşallah kaçmıştır çok önemli.
Bayağı ileriye doğru gitti.
Sen erkeğim yapmasın bize. Nerede lan? Diğeri nerede? Drop'lu lan.
Bilmiyorum ki. Hadi gidelim.
AM vardı onda ya.
Yok ya ben şey yokmuş. Hadi gidelim. O ne lan?
Onun şeyi de aha. Düştü kurtlar sofrası. Bak orada durmuş.
<laughs> Aa şunu vursana.
Ha gördüm.
İyi tam kara at bana.
3 kask vardı adamda.
Üç, aldım ben ya. Onu da mı alacaksın ya?
Onu da alacağım tabii ya.
Ya yok öyle bir şey ya.
KNT oynayan adam bir kere kast oynar. Sana kırık vereyim.
Ya ben de karnet oynuyorum. <laughs> Neyse.
Sana biraz kırığını vereyim.
Şu şeye gidelim.
O zaten tek yemez.
Aşağıya gidelim.
Gideceğiz ya, ses var zaten orada.
Hayır lan aşağıdaki markete gidelim oradan bari kask yelek bir şey alıyor.
Param var yani. Sen sürsene arabayı.
Hı hı. Var.
Aşağı doğru, şuraya doğru sür.
Yok şu marketi alacağım ya.
De burada bir yerde adam var çatıştı.
Oğlum vurduğun bot da işte o.
Lan bot çatışmadı ki, adam çatıştı.
Allah Allah.
Benzin doldursan şurada.
Marked a location.
Ben bir üç kas çekeyim şunu. Yelek de al bir tane. Onu da bana at.
<laughs>
Aa, sana kask alamayacağım. Zaten senin kaskın var. Bana yelek al şuradan.
Dur.
Tamam, in arabadan. İn.
30-30 desen. Bekle ya.
Bu ne oğlum, ben arabaya bindiğimde daha yeni sayılı saniye.
İnince iptal ediyor.
Bu ne saçmalık ya. Kask alamazsın, yelek al bir tane.
Bir yelek sana. Enes bir tane yelek alabiliyorum.
Tamam bir tane al, sende yok mu?
Yok.
Nasıl yok? Drop aldın oradan ya.
Dur. Bu benim. Bekle bakayım. Bu benim. Bu da benim. Al o da senin olsun.
<sighs> Sür bakayım arabayı.
Hadi gidelim. Ben mi?
Ha biraz sür. Tehlikeli görürsem koltuğa geçerim.
Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Savaş esnasında arkama geçen adam değildir bu arada. Sen de yiyeceksin o mermileri.
Soldan sıkarsa sola geçerim ben. <laughs>
<laughs> Dur bakayım nereye gidebiliriz. Köprüye gideyim mi lan şu Georgia Köprüsü'ne?
Geç geç dolaş. Çok az kişi kalmış ya. Haritalar çok büyük.
Bu arada o senin karla vurduğun adam şey değil, motorlu değil.
Değildi zaten onu dedim.
Motorlu büyük ihtimal şu an Miramar tarafına <laughs> sürüyor. O korumana yetmişti.
Drop'a at, drop'a gitsene. Bir quick çıkartalım şuradan ya. Şu araba safe şey değil. Fark değil. Aha.
Ay kaldığım dolu.
Balkonda gözde dursana.
Gözcüde mi durdun?
Aha.
Tamam.
Oo efendim neler yapıyorsun? 3 kişi gördüm.
<laughs>
Aa bir yok bizden. Birini bayıltacağım. Çekebilir miyiz? Çekemeyebiliriz. Bayıltmadım da.
Aa şunu bayıltırsan çekeriz Enes.
Bayıltamadım kral. Lan nasıl gitmedi baygın o kurşun?
Oğlum adamın canı yokmuş lan.
İki baygın öne.
Helal oyna gel.
Sür sür sür.
<laughs>
Godzilla bokun var mı? Atsana adama.
Yok ya.
Nasıl yok lan, harcadın mı? O başka maç mıydı yoksa? Ya nasıl boş ya? Deliksiz bomba attıydım ya.
Altta diğeri.
Ha. O efendim neler yapıyorsunuz? <laughs> Bu adamlar 4 müymüş?
Helal. 3 ya. 4 mü vurduk?
2 burada var.
Allah korumuş Enes. <laughs> Harbi diyorum bak.
Ben 2 vurdum. Sen kaç vurdun?
Ben bir vurdum.
Nasıl bir vurdun lan?
Bir vurdum ya. Burada.
Allah Allah.
Ama şey var. Ben burada <laughs> şu adamla cebelleşirken şuradan bir yerden biri sıktı gibime geldi. Bir KNT duydum. Yanlış duymadıysam.
178 param var ha.
Harbi mi? Ben de 30 bin var. <laughs> Burayı keseceğim mesela. <laughs> Millet diyecek neye gülüyorsunuz kardeşim, sayı değil mi?
Heh.
Abi diyen olursa o da. Belki derler lan.
Genelde bizim kitlemiz küçük olacağı için o kadar büyük olmaz. Beyin yetmez.
<laughs> Hava mı aldım lan o? Kardeşim artık şu kancayı ver ya hadi ya. Ağlayacağım ya.
Oğlum bizim vurduğumuz adamlarda kanca olması lazım bu arada.
Ver bakayım.
Özellikle sen AVM aldığında kanca vardı mesela.
Şimdi mi söyle ne bu?
Düşünemedim lan. <laughs> Ben sana lootunu boşuna mı sordum adam? Bay geliyor. Eyvah eyvah. Oğlum.
Ne yapıyorlar oğlum?
Oğlum, oğlum tepeden 20 kişi iniyor. <laughs> Teröristler geliyor tepeden.
<laughs>
Abo, bu neydi öyle? Tepeye baksana be.
Enes çok kişi geliyor.
Bırak, bırak gelsin kral.
Enes bırakmasam da gelecekler zaten. Bir patlayabilir miyiz onu?
Bombalara bayılmasana. Bomba atıyor. Şey yolun karşısında adam var. Onu unutma.
Tamam.
DP'li birini bayılttı ha bunlardan. Ne? Hasar bug'ı var ha, bunu göstereceğim kayıttan.
Baygını ölümüne çekiyorum bu arada.
Baygına bomba atmadım ki. DP'li bayılsam çok güzel olacak. Kim bayıldı? Arkaya mı bayıldı?
Yok şu. İşaret atamadım lan şu ağaç.
Arka işte oğlum.
Böyle sağ yaptım, sol yaptım. Ense köküne bir vurdum, mavi kaskı darmadağın oldu. O ne oğlum, arkada daha var mı ya?
Yakında birim var.
Ya bana da sanki öyle geliyor ha. Ama yakın dediğin ne kadar yakın? Ayak sesini duyabileceğimiz kadar mı?
Yok ya, ya şura ya şura.
Hmm, bilmiyorum. Aa, şurada adam.
Bir o ağaç adam bir de şu ağaç adam.
Bekle, arkaya bakıyorum şu. Şu çatıya bir çıkayım, şuradan vurabiliyorsam.
Enes son infoyu veriyorum. Şu sağ ağaç var ya. O adam sadece. Soldakini vurdular.
Arka bitti. Lan o baygın senin miydi?
Ay pardon. Yok değildi.
Onu ben çekecektim ya.
<laughs> Pardon pardon. Sağa sola sıkınca onu görmedim sandım ya.
O ne lan, ne yaptı o? İblis gibi gitti.
Ne yapıyor?
Oğlum çok kill vardı. Onu da alsam 20 kill'e gidecektim ha.
Oğlum valla sağa sola sıkınca onu görmedim sandım ya.
<coughs> Bir kaldı galiba orada.
Onda bir kaldı da etrafımızda kuzgunlar seziyorum ya.
Arkayı vurdum, arka bitti.
Bu ilk buggy. Ne kızıyorsun kral sen ya.
Oğlum bir dakika. Kim sıkıyor ya?
Oraya sıkıyor işte.
Yo o değil. Bak bayıldı.
Helal. Nasıl o değil lan, o sıkıyordu.
Hayır hayır, M4 sıkan başka biri var.
Allah Allah. O baygını çekelim o zaman da çekebilirsek. Orada tek olduğuna kesin emin olsam arabayla gidip çekerim de. Emin değilim.
Emin değilim ya. M4'te sıkan o değil gibi.
Enes bizi işaretledi ya. Bomba atsak galiba. <laughs> Yete işaretler gibi işaretledi bizi.
<laughs> Kim yaptı onu?
Şu Biden adam. Ya kafasını <laughs> gösterdi çekti.
<laughs> Ha. Sağdan soldan biri geliyor olabilir. Baygın açar.
Şura adam ha.
Nerede adam?
Şurası. Çok önemsiz şu an da.
Ya üf.
Oğlum ne oluyor lan?
Alanı verdi gidek.
Alanla değil. Ya şu sol tarafa güvenemiyorum ya. Sanki pusucu var gibi orada.
Kıyıyı vurdum da belki bir kişi daha gelmiştir. Arada sen maç biraz fazla kill aldın gibi ya.
<laughs> Kral. Ha, adam aa sağımız.
Arka sıkıyor bak, M4'lü o değil demiştim bak oradaymış.
Evet evet evet.
Namussuz adamını çektik orada, bir tane adam hareket etmedi mi? Arabayı biraz daha cover'a çeksene.
Şimdi kavga çekme. Arka sıkıyor, ön sıkıyor. Nasıl kavga çekeyim ben o arabayı?
Sen arabayı cover'a çek, ben arkayla ilgileniyorum yavrum.
Havra çek dedim, nereye götürüyorsun?
Oğlum nasıl cover'a çekeyim? Her taraf ha tamam.
Arka bitti. Ya ne ağlıyorsun ya, arka sıkmıyor bile ya.
Şu an cover bak.
İnşallah araba yaşıyordur.
Nasıl araba yaşıyor derken. Canavar ya. O ne lan?
O kim amına?
<laughs>
Ölüyormuşum az daha, arkamda adam varmış ya. Nereden sıkıyor ön taraf?
Ön taraf evden.
Sadece ev mi emin misin? Sanki daha yakında biri var.
La evi görmedim bile ama yani sıkabileceği tek yer ev. Tahmini konuşuyorum şu anda. Şu AVM'li de sanki şu taştan falan.
Yok. Şuradan bir yerden sıkıyor.
Oha.
Haritada işaretine bakma ama sesim o ses onu gösteriyor. Bence ben doğru duymuşumdur. Şimdi alan nereye verecek? Aa, alan daha büyük. Bak.
Kral sen ne yapıyorsun ya? Aa gördüm lan galiba.
Nereden sıkıyor? Gördüm. Ben de gördüm.
Helal. Kasvetli bir arkadaş.
Ondan bir AM kurşun alayım, yelek alayım. Herkese HS atıyorum arkadaşlar. Bu sisleri kim attı?
Nes lan?
Yola bak yola. Kurtar sofrasında. Bin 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 bin. Kaçın. Arda araba gitmiyor araba.
HSS hepimiz kardeşiz.
Kardeşiz.
Bu kavga ne diye?
Arabayı patlat.
Dur bakayım bir.
Arabayı patlat. Patlat şunu. Kaldır beni. Tut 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 tut. Arda senin okuduğun mektebin amına koyayım seni ya.
Kral. Oha.